Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm. Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Bu diş macununun yarısı sıkılmış, yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm.